Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T R X Cloud Mining sitesi inceleyeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak account'unuzu yazıyorsunuz. Sonra şifrenizi yazıyorsunuz. Bir altında, e, site içerisinde depo şifresi diyebiliriz arkadaşlar. Invite kodunuz dolu olacak. Telefon numaranız ve altına da telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ve buraya da buradaki harf ve sayıları yazıp register diyorsunuz ve siteye üye oluyorsunuz arkadaşlar. Gelin şimdi birlikte giriş yapalım. Ardından site içeriğini sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt olarak hesabımıza iki bin T R X ve iki yüz U S D T tanımlandı. Sizlere siteyi anlatmadan önce sağ üst köşede dil paketi, hemen yanında bildirimler, bir yanında da support bölümü var. Oradan istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Bize katılarak Tron milyoneri olabilirsin diyor. Burada DeFi teknolojisini kullanıp hem T R X hem de U S D T kazma imkanı sunuyormuş size. Bu tarafta da toplam çekim miktarı ve membership'ler, yani üyeler arkadaşlar. Biz en iyisiyiz diye demiş burada. Ee, DeFi teknolojisini kullanarak sizlerin küçük yatırımlarını büyük kazançlara dönüştürebilirler. Global partnerler ise, e, burada bir sürü borsa var arkadaşlar. Bu borsalar bu setin arkasında durduklarından dolayı burada imzalarını bırakılmış. E, WazirX, Binance, CoinMint, Bitmain gibi büyük borsalar da yer alıyor. Şimdi sizlerle birlikte deposit bölümünden başlayalım. Arkadaşlar deposit bölümü yatırma bölümüdür. Basic Account ve Promotion Account olmak üzere iki tane cüzdan adresimiz var. Basic Account bölümünden başlayalım. Basic Account arkadaşlar, e, buradaki adrese en az beş T R X yatırmanız gerekiyor ve uzun süreli kazanç elde edebilirsiniz. beş on dakika sonra buradan Recharge Complete yaparsanız hesabınıza direkt olarak aktarılıyor. Bu arada Tron T R C yirmi adresini kullanıp buraya yatırım yapmalısınız. Haberiniz olsun. Promotion Account ise paket almak için arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlarınızdan gelen referansların bonuslarının toparlandığı yerdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Referanslardan örnek veriyorum, sizler bonus aldınız. Çekim yapacaksanız biraz sonra size göstereceğim. Promotion Account bölümünden çekeceksiniz.
Buradan Withdrawal bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar Withdrawal bölümünde ise Basic Account ve Promotion Account bölümü var. Burada Basic Account bölümü yatırım yapacağız biraz sonra. Yatırım yaptığımızda bize günlük çekim limitimizi yazacak burada. Bu sıfırın olduğu yerde arkadaşlar yirmi dört saatte bir çekimimizi yapacağız. Ee, aynı şekilde Promotion Account ise burada da arkadaşlarınız, referanslarınız yatırım yaptığında sizlere gelen bonusların biriktiği yerdir arkadaşlar. Peki ikisinde nasıl çekim yapılıyor? Hemen anlatayım size. Buradan Basic Account, T R X ise T R X veya U S D T çekecekseniz U S D T işaretliyorsunuz. Daha sonra alt tarafta çekilecek miktarı yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten sıfırın yerinde yazıyor yukarıda. Buraya da adres bölümüne Tron çekeceğim ben, örnek veriyorum. Tron T R C yirmi adresini yazıyorum. Ad adres diyorum. Ve daha sonra en altta da siteye giriş yaparken kullandığım şifremi yazıyorum ve çekimimi tamamlıyorum. Home bölümüne geri döndüm. Share bölümü. Arkadaşlar Share bölümü referans linkinizin bulunduğu bölümdür. Buradaki referans linkinizi arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza gönderip onları üye yapabilirsiniz. Ayrıca sizlere referans olarak da alabilirsiniz. Bu şekilde hem o hem de siz kazanma imkanınız var. Team bölümüne geçelim arkadaşlar. Demin de size söylediğim gibi arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza önerdiğinizde referans olarak burada onların ne zaman kayıt yaptığını veya kayıt yapıp yapmadığını, yatırım yapıp yapmadığını buradan görebilirsiniz. Buradan trading bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar demin size göstermiştim zaten yüzde altı T R X, yüzde altı U S D T. Burada her yirmi dört saatte bir sizin hem T R X'iniz hem U S D T'niz birikecek. Buradaki birikmeleri ana hesabınıza, yani total balansınıza şuradaki iki binin üzerine çekmeniz gerekiyor veya iki yüz doların üzerine daha doğrusu. Invest bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar Invest bölümünde bir sürü paket var. Burada gördüğünüz gibi, e, en büyük paket üç yüz altmış günlük, en küçüğü ise yedi günlük arkadaşlar. Buradan bazı paketleri alarak sizler de kazanç elde edebilirsiniz. U S D T var ve T R X var ayrı ayrı. İstediğiniz hangisi varsa arkadaşlar buradan satın alıp kar elde edebilirsiniz. Şimdi site hakkında anlatacaklarım bu kadar. Gelin birlikte yatırım yapalım. Ardından çekim yapıp videomuzu sonlandıralım. Yatırım yapacağız arkadaşlar. Bunun için deposit bölümüne geliyorum. Basic Account'u seçtim. Adresimi kopyaladım. Daha sonra ben Binance'a geliyorum. Binance kullanıyorum. Sizler Paribu'dan veya B T C Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Cüzdan adresine geldim. Çekme dedim. Ve buradan T R X'i seçiyorum. Kripto ağ ile gönder. Ve buradaki adres bölümüne yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra Tron T R C yirmi olduğunu algıladı zaten. Ben buraya otuz bir yatırıyorum arkadaşlar. otuz oraya geçiş sağlayacak. Çekme dedim.
İşlemlerimi tamamladıktan sonra tekrardan birlikteyiz. Biraz bekledikten sonra hesabıma param geldi. Withdraw bölümüne geçiyorum. Buradan günlük çekim limitimin sıfır nokta dokuz olduğunu söylüyor bana arkadaşlar. Adres bölümüne tekrardan Binance'a geldim. Yatırma diyorum bu sefer. T R X'i seçiyorum. Buradan Tron T R C yirmi ve adresimi kopyaladım. Daha sonra buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Add adres dedim. Ve buradan siteye giriş yaparken kullandığım şifreyi yazıyorum. Ardından submit diyorum. Şifremin yanlış olduğunu söyledi ama tekrardan deniyoruz. Çekim yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Home bölümüne geri dönüyorum. Şimdi hesabıma paramın gelmesini bekleyebilirim. Birkaç dakika sonra hesabıma gördüğünüz gibi param geldi arkadaşlar. Site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor. Aşağıda linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.